Suudi Arabistan neden SİHA istedi? Erdoğan hangi cepheyi hedef aldı? Coğrafyayı imha edecek tehdit ne? İbrahim Karagül. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Suudi Arabistan'ın Türkiye'den silahlı insansız hava aracı SİHA satın almak istediğini açıkladı. Aynı konuşmada iki ülke arasındaki sorunların sessizlikle çözülmesini, ısıtılmamasını istedi. Erdoğan, Mısır, Mısır halkı içinde benzer açıklamalar yaptı, hatta Mısır'la görüşmelere başlandığını haber verdi. Suudi uçakları Girit'e gelirken, Cumhurbaşkanı bu açıklamayı yaparken Suudi Arabistan savaş uçakları Yunanistan'a destek için Girit'e geliyor. Uçakların fotoğrafları ve bu destek Yunanistan tarafından Türkiye'ye karşı şova dönüştürülüyordu. A B D, İsrail, Fransa ve Yunanistan Ege ve Doğu Akdeniz'de tatbikatlar yapıyor. Bu kampanyaya Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri de katılıyordu. Türkiye bu taşkınlığa karşı İsrail, Yunanistan ve Avrupa Birliği'ne nota bile verdi. SİHA satın almakla Ege'de Türkiye karşıtı cepheye katılmak nasıl açıklanabilir? Bir yanda Ege ve Doğu Akdeniz'de Türkiye'ye karşı kurulan cepheye katılıyorsun, diğer yanda Türkiye'den silah ve askeri teknoloji desteği istiyorsun. Suudi Arabistan Batı'nın silahıyla bizi vuruyor. Sorun da çözüm de tam da bu noktada açığa çıkıyor. Türkiye ile Suudi Arabistan arasında görünürde hiçbir sorun, çatışma yok. İlişkilerin zora girmesi üçüncü tarafların Türkiye ile hesaplaşma planlarına göre formatlanmış. A B D, Avrupa ve İsrail'in Türkiye'yi durdurmaya, en azından yavaşlatmaya ayarlı bir büyük bölge stratejisi var. Bunun sonuçlarını Suriye ve Irak'ın kuzeyinde gördük, Kafkaslar'da gördük. En sancılı şekilde Doğu Akdeniz ve Ege'de görüyoruz. Onlar Türkiye'yi kontrol edilebilir alana çekmeye çalışıyorlar. Bu alana çekemezlerse ki çekemiyorlar, çevrelenebilir, kuşatılabilir, çökertilebilir alana çekmeye çalışıyorlar. Bunu Suriye ve Irak'ta terör örgütleri üzerinden, Doğu Akdeniz ve Ege'de de devletler üzerinden yürütüyorlar. Türkiye'yi kuşatma, coğrafyayı kuşatma. Türkiye çökerse bütün bölge çöker, biliyorlar. Dolayısıyla Türkiye, İran sınırından Akdeniz'e, Ege'den Doğu Avrupa ve Karadeniz'e uzanan bir kuşak üzerinde Türkiye ile çatışma hattı çiziliyor. Bu alanda yoğun, kalıcı, tehdit edici bir askeri yapılanma söz konusu. Batı'nın Türkiye'yi kuşatması aslında Müslüman coğrafyayı kuşatmasıdır. Türkiye dışında bütün bölgeyi kuşatmasıdır.
Türkiye çökerse coğrafyanın çökeceğini biliyorlar. Bunu Birinci Dünya Savaşı'nda gördüler. Yüz yıl sonra bir kez daha bölgesel bir yıkım hesabı yapıyorlar. Bu durumun medeniyet, kimlik, İslam'a ve Müslümanlara karşı bir savaş gibi algılanmaması için de bölge içi ortakları cepheye katıyorlar. Çok iyi dizayn edilmiş bir plan ve şimdi uygulanıyor. on yedi yirmi beş Aralık ve on beş Temmuz saldırılarını Birleşik Arap Emirlikleri finanse etti. Birleşik Arap Emirlikleri, İsrail'le birlikte bu projenin öncü ülkelerinden. Birleşik Arap Emirlikleri, Türkiye arasındaki kriz, iki ülke arasında bir kriz değil. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Türkiye düşmanlığı, Kuzey ve Doğu Afrika'dan Orta Doğu'ya ve Güney Asya'ya kadar uzanan büyük çevreleme harekatı ve Batı öfkesinin korkusunun sonucu. Onlar Türkiye'yi durdurma ihalesinin bölgesel organizasyonunu İsrail'le birlikte yürütüyorlar. Birleşik Arap Emirlikleri on yedi yirmi beş Aralık müdahalesinin, on beş Temmuz darbe girişiminin de Batı adına finansörlerinden biri. FETÖ'nün Dubai dosyası açılırsa bölgenin siyasi tarihinde derin ilişkiler ağı da ortaya çıkacaktır. Suudi Arabistan'ı Türkiye'ye karşı harekete geçiren Birleşik Arap Emirlikleri oldu. Özellikle Muhammed bin Zayed'in Suudi Veliaht Muhammed bin Selman'ı kafaya almasıyla Riyad'ın ekonomik ve siyasi gücünü bu alana seferber etmeyi başardı. Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri'nin nüfus alanından çıkmalı. Veliaht bin Selman'ın Birleşik Arap Emirlikleri, İsrail ve A B D tarafından havaya sokulması, yeni lider profili olarak pazarlanması, heyecanından yararlanılması Suudi Arabistan'ın bir büyük bölgesel çöküş planının tam merkezine sürükledi. Bu krizler Cemal Kaşıkçı cinayetinden çok önce başladı. İki ülke Türkiye'ye karşı konumlandırıldı. Libya'dan Suriye'ye, Karabağ'dan Somali'ye kadar her alanda Türkiye'nin karşısına sürüldü. Çünkü artık ikili ilişkiler değil, bölgesel hesaplar devredeydi ve Batı'nın geniş coğrafyaya dönük bütün girişimleri Türkiye'ye çarpıyor, uygulanamaz hale geliyordu. Suudi Arabistan uçaklarının Girit'te konuşlanması, krizin açık çatışma görüntüsünün ilk örneğidir. Bu aslında bölge içi çatışma planlamasıdır. Bu çatışma tezi de Bin Zayed ve Bin Selman gibi iki veliaht üzerinden yürütülmektedir. Riyad'ı bu noktalara sürükleyen Birleşik Arap Emirlikleri'nin nüfuz alanına girmesidir. Daha doğrusu Suudi veliahtın Birleşik Arap Emirlikli Bin Zayed'in yönetimine girmesidir. Riyad aynı anda iki ülkeye karşı cepheye sürükleniyor. Biden'ın Yemen'de Suudilere verilen desteğin kesileceğini açıklaması, iki veliahtın hızlı ve heyecanlı serüveninin sorgulanmasına yol açtı. Açıklamadan hemen sonra Husilerin Suudi Arabistan'ı hedef alan balistik füze ve İHA saldırıları anormal ölçüde tırmandı. Riyad'ın silah ve askeri destek arayışları yoğunlaştı. Çünkü Yemen Savaşı bu ülkenin istikrarını ciddi biçimde tehdit eder hale geldi.
İran nüfuz yayılması A B D'den gelen mesajlarla daha da cesaretlendi. Bu senaryoyu kuranlar İran-Suudi Arabistan çatışmasını da provoke ediyorlar. Riyad'ı hem İran hem de Türkiye ile çatışmaya sürüklüyorlar. Ege'ye uçak göndermek Suudi Arabistan'a kurulan tam bir tuzaktı. Eğer Suudiler bunu sorgulamazsa çok daha kötü senaryoların içine atılacaklar. Niye bütün savaşlar Arap topraklarında? Papa'nın Irak ziyareti, Sistani ile görüşmesi Türkiye'ye karşı doğuda yeni bir çevreleme arayışıdır. Türkiye Doğu Akdeniz ve Ege'ye yoğunlaşmışken bunu da hissetti. İşte biz bu kuşatma hareketlerini çok dikkatli bir şekilde adım adım takip ediyoruz. Ancak çevrelenen ülke sadece Türkiye değil, İran zaten çevreleniyor. Asıl konuşulmayan, izlenmeyen Suudi Arabistan'a yönelik kuşatmadır. Son otuz yılda bütün savaşların Arap topraklarında yaşanmasına, tehdidin Suudi Arabistan sınırına dayanmasına özellikle dikkat çekiyorum. Suudi Arabistan'ın hem İran hem de Türkiye'ye karşı konumlanmasını izliyoruz şimdi. Riyad'ın siyasi aklı Yemen'de bu kadar çıkmaza sürüklenmişken iki ülkeye karşı cepheye sürülmenin ağırlığını kaldırabilir mi? Sanmıyorum. Sadece bunu düşünmek bile Türkiye politikalarını Birleşik Arap Emirlikleri İsrail ipoteğinden kurtarmaları için yetecektir. Cumhurbaşkanı Erdoğan bütün bölgeyi imha edecek tehdidi önlemeye çalışıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan bölge içi çatışmaya dayalı Batı senaryolarını biliyor. Bu yönde atılan adımları dikkatle izliyor. Türkiye'nin Irak, Suriye ve Kafkasya'daki cepheleri dağıtması, Doğu Akdeniz, Ege'deki cepheyi dağıtma arayışı, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'a biçilen rolün etkisizleştirilmesi işte bu akılla formatlanıyor. Erdoğan ayrıca Türkiye'nin çevrelenmesine yönelik hesapların bütün bölgeyi yıkıma götüreceğini biliyor. İşte bu yıkımın önüne geçmeye çalışıyor. Uzun bir süredir hemen bütün konuşmalarında bu tehlikeye dikkat çeken çok önemli cümleler var. Türk diplomasi ve güvenlik dilinin bu duyarlılığa dair güçlü cümlelerle çıkış yapması da bundan. Suudi Arabistan ve Mısır'a dair teşvik edici açıklamalar bundan. Türkiye ikili ilişkileri kurtarmanın da ötesi için uyarıcı girişimler yapıyor. Ankara ile Riyad arasında sorun yok. Peki sorun ne? Ama Türkiye, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'ın Türkiye düşmanlığı üzerine inşa edilen cephelerdeki yerini derinden sorguluyor. Hal böyleyken Suudiler açık düşmanlık tezine göre hareketlere girişirken, Türkiye'nin bölge içi cepheleşmeleri, kırıcı girişimleri elbette Riyad'ın atacağı adımlara bağlı. Türkiye ile Suudi Arabistan arasında iki ülkeyi ilgilendiren ve aşılamayacak bir sorun yok. Sorun bu ülkenin batı tarafından Türkiye'ye karşı konumlanması, cepheye sürülmesidir. Bu da iki ülkeye çok ciddi zarar veriyor. Hal böyleyken Türkiye hiçbir zaman bu ülkeyi hedef alan çatışma dili kullanmadı. Ama el insaf artık.